Yani bunlar kim olurlar sonra Allah dünya ve ahirette onlara lanet eder. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'anehumullâhu fi'd-dünya vel-âhire. Bunlara Cenab-ı Hak elin bir azap hazırladığında bize haber veriyor. Yani ve a'adde lehum azâben muhînâ. Peki peygamber eza nasıl olur? İşte siz onun davasını bir takım şekiller, suretlerle sinemaya, tiyatroya taşırsanız insanlar nazarında onları sıradanlaştırmış olursunuz. Bir aktör kim ki onlar peygamberle filmde ünsiyet peydah ediyorlar, onları alıyorlar, belki abdestten, dinden, imanla alakaları yok. Bu adamlar onları tiyatroya aktarıyorlar. Bunu yapmaları sureti kat'iyede haramdır kardeşlerim. Peygambere eza, peygamberin davasını insanlar nazarında tahkir etmektir, tezif etmektir, onun kıymetini düşürmektir. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Bu ayetin hemen önce